Sevgili seyirciler, trafikte iki sürücünün inatlaşması gelecek şimdi ekrana. Yol önceliği yüzünden başlayan çekişme filmlerdeki kovalamaca sahnelerine dönüştü. İki inatçı sürücü birbirlerinin yollarını kesip durdurmaya çalıştı. Otomobil sürücüsü o kadar gözünü karartmıştı ki minibüsü durdurabilmek için geri manevra yapıp çarpmayı bile göze aldı.
Oğlum ne duruyorsun lan? Ya niye istiyorsun ne? Lan oğlum bak seni öldürürüm. Bak öldürürüm lan.
İki sürücü inatlaştı. Yol boyunca kovalamacı oynadılar. Otomobil sürücüsü peşini bırakmadığı minibüse böyle çarptı.
Dur diyorsak duracaksın. Ya ne istiyorsun benden? Dur diyorsak duracaksın değil mi? Ha? Polis çağıracağım bak. Oğlum bak.
Görüntüler Arnavutköy'den. Ana yolda birlikte ilerleyen servis minibüsü ve otomobil sürücüsünün öncelik çekişmesi kovalamacaya dönüştü. İki araç sırayla birbirlerinin yolunu kesmeye başladı. Kilometrelerce devam eden kovalamaca ve takip otomobil sürücüsünün yolunu kesmesiyle son buldu. Otomobil sürücüsü minibüsün yeniden kaçmasını engellemek için geri geri gelip böyle çarptı.
Oğlum ne duruyorsun lan? Ya niye istiyorsun ne? Lan oğlum bak seni öldürürüm. Bak öldürürüm lan. Dur diyorsak duracaksın. Ya ne istiyorsun benden? Dur diyorsak duracaksın değil mi? Ha? Polis çağıracağım bak. Oğlum bak.
Ardından otomobilden inip minibüse saldırdı. Camları yumrukladı, minibüsü tekmeledi. Yolda birbirleriyle didişirken hem kendi canlarını hem de diğer sürücüleri tehlikeye atan ikilinin kavgasını minibüsteki kameralar baştan sona görüntüledi. O görüntüler paylaşılınca da ekipler iki sürücünün peşine düştü.